1947 Amerikan yazında, İkinci Dünya Savaşı neredeyse 2 yıldır sona ermişti ancak huzursuz bir barış hüküm sürüyordu. Faşizmin yenilgisini takiben, Batı demokrasileri ile Komünist Rusya arasındaki ittifak çökmüştü.
Soviet Russia was expansively stabbing westward, knifing into nations left empty by war.
Sovyet Rusya, batıya doğru pahalı bir şekilde ilerliyor ve savaşın boşalttığı uluslara bıçak gibi saplanıyordu. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya'yı yenmek için atom bombalarını kullanmıştı ancak bu yeni soğuk savaşta ne kadar süreyle tek başına bu silaha sahip olacağından endişe ediyordu.
If we falter in our leadership, we may endanger the peace of the world, and we shall surely endanger the welfare of this nation.
Amerika Birleşik Devletleri kendisini özgürlüğün savunucusu olarak tanımlıyordu. Bu da üçüncü bir dünya savaşı anlamına gelse bile, liderliğimizde tereddüt gösterirsek, dünyanın barışını tehlikeye atabilir ve kesinlikle bu ulusun refahını tehlikeye atarız, dediler. Amerika'da paranoya, sendikalar, eğlence endüstrisi ve askeri ve hükümetin kendisi gibi yerlerde komünist sızıntılar hakkında büyüyordu. Ve 1947 yazında, oldukça garip hikayeler ortaya çıkmaya başladı. Batı Amerika Birleşik Devletleri üzerinde 1200 mil hızla uçan garip uçan disklerin rapor edildiğine dair raporlar vardı ve 3 gün sonra, her biri 5 yatak odalı bir evin büyüklüğünde olan 8 uçan çanak tabakası rapor edildi. Bugün, daha güneyde, 48 yaşındaki bir çiftçi olan Mac Brazil adında bir adam oldukça alışılmadık bir keşif yaptı. Kauçuk şeritler, kalay folyo, oldukça dayanıklı bir kağıt ve sopalar içeren geniş bir enkaz alanı keşfetti. Mac Brazil, uçan disklerin raporlarını duymuştu ve bulduğu enkazın bununla ilgisi olup olmadığını merak etti. Bu keşfi yerel şerif George Wilkov'a iletti. O da yakındaki Roswell ordusu hava üssüne bir istihbarat subayı olan Jesse Marcel ile birlikte enkaz yerine gitti ve daha fazla malzeme topladı. Ertesi gün, Roswell ordusu hava üssü olarak bilinen RAF, dikkat çekici bir açıklama yaptı. Uçan disk hakkındaki söylentiler dün gerçeğe dönüştü. 8. Hava Kuvvetleri Roswell Ordusu Hava Üssü'nün 509. Bombardıman Grubu İstihbarat Bürosu dün bir diskin sahip olunması şansına erişti. Bunu mümkün kılan Chaves ilçesinin yerel çiftçilerinden biri ve şeriflik ofisi. Roswell Daily Record adlı ertesi gün gazetesi bunu biraz abartarak manşet attı. RAF, Roswell bölgesindeki bir çiftlikte uçan daireyi ele geçirdi. Disk kelimesi zaten gizemliydi. Ama uçan daire bir başka gezegenden gelen bir ziyaretçiyi çağrıştırıyordu. Hatırlanacağı üzere, yalnızca 9 yıl önce, aktör Orson Welles, kurgusal bir Marslı istilası hakkında bir radyo oyunu yayınlamış ve Grover S. Mill'deki roket silindirindeki yaratıkların bir panik yaratmasına neden olmuştu.
Bir Marslı saldırısını duymak gerçekten ne kadar insanları korkutmuştu hala tartışılıyor olabilir. Belki de sadece biraz abartıydı ama Orson Welles'i özür dilemeye zorladı. Tabii ki, son geceki yayının sonuçlarından derinlemesine şok olduk ve derin bir pişmanlık duyduk. Roswell olayından sonra, UFO'lar ve uçan kaynaklar hakkında yüzlerce başka rapor geldi. Ertesi gün, Amerika Birleşik Devletleri ordusu hikayesini değiştirdi ve onun sadece zararsız bir yüksek irtifa hava balonu olduğunu söyledi, bir yerde düşmüş uçan daire değil. Mac Brazel, daha önce hava balonu parçaları topladığını ve bu sefer bulduğunun bu olmadığını söyledi. Ama tüm bu telaşa yorgun düştü ve çoğu insan gibi bıraktı. 1994 yılına kadar, Amerika Birleşik Devletleri hükümeti sonunda Mac'in haklı olduğunu açıkladı. O bir hava balonu değildi. O bir Marslı uzay gemisi de değildi. Rapor, Roswell enkazının farklı bir balon türü olduğunu söyledi, gizli Proje Mogul'un bir parçasıydı. Esasen bir hava dinleme cihazı, muhtemel Sovyet nükleer testlerini ve füze fırlatmalarını dinlemek için kullanılan bir hava balonu. Bunun içinde yüksek irtifa balon zinciri ve izleme için büyük uçurtma şeklinde radar hedefleri vardı. Mac Brazel'in bulduğu da bu uçurtmalardan biriydi ve muhtemelen o zincirin içinde uçan çanak tabakalar gibi birçok benzer gözlemleri açıklıyor. O dönemde, New Mexico ve yakındaki Nevada'da birçok diğer gizli silah, roket, uçak ve nükleer cihaz test ediliyordu. Onlarca yıl sonra, iddia edilen tanıklar, hatta askeri yetkililerin, paraşütle test mankenlerinin götürüldüğünü iddia ettiler. Bugüne kadar, bazıları Roswell'de bir uzay gemisinin düştüğüne inanıyor ve folyo ve kağıt balonlarla ilgili tüm kanıtların sahte olduğunu iddia ediyor. Ancak gerçek gizem belki de Roswell ordusu hava kuvvetlerinin diskler hakkındaki spekülasyonları neden ateşlediği olabilir. Bu, Proje Mogul'dan dikkati dağıtmak için bir yanlış bilgi miydi? Panik yaratmak mı amaçlanmıştı? Bir hata mı? Başarısız bir şaka mı ya da sadece olası bir şekilde gerçeği açıkça mı örtbas etti ve hızlıca örttü? Geçen yıl, Başkan Trump, Roswell hakkında bir röportajında sorulduğunda, o hafifçe eğlenceli görünüyordu ve muhtemelen daha çok turizmden endişe duyuyordu, uzaylılardan daha çok. Burayı açıp gerçekte neler olduğunu bize bildirir misiniz? Çok sayıda insan bana bu soruyu soruyor. Ama aslında milyonlarca insanın gitmek istediği bir yer var. Size bunun hakkında ne bildiğimi söylemeyeceğim ama çok ilginç. Ama Roswell gerçekten ilginç bir yer, burada neler olup bittiğini bilmek isteyen birçok insan var, bu yüzden neler olup bittiğini öğrenmeye yaklaşabiliriz ve sonunda Amerikan halkının neye inanmak isteyeceğini göreceğiz.